Sitemi motosiklet sayfası üzerinden esinlenerek yaptım. Buraya geldiğimizde ana sayfa, modeller, fiyat listesi, iletişim. Bunların üstüne geldiğimizde renkleri biraz daha koyulaşıyor. Burada başka etkileşimde bulunabileceğimiz bir yer yok. Alt tarafa bir footer yaptım. Modeller kısmına geldiğimizde karşımıza 3 tane motor fotoğrafı çıkıyor. Altlarında da kendilerine özel çalışan birer tane ses panelimiz mevcut. Alt kısımda yine footer'ımız var. Fiyat listesine geldiğimizde ilk önce tablo şeklinde böyle bir az önceki modeller kısmındaki motorların fiyat tablosunu yaptım. İletişim kısmına geldiğimizde de tanıtım videomuz, bastığımızda yine çalışıyor. Adımız, e-postamız, mesajımız. Buraya random bir şeyler yazalım. Gönder gönder bastığımızda gidiyor. Bir şey yap göndere bastığımızda e-postayı boş bırakırsak bu alanı doldurun diyor. <clears throat> Bunların kod kısımlarına gelecek olursak. İlk ana sayfamız. Hemen şuradan geçelim. Ana sayfamızda bu kısımda aktarma kısımlarımız. Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa aktarma kısımları. Burada fotoğraflarımız var. Kendi fotoğrafımı benim internetten aldığım bir tane logo var. Logoyu kendim yapmadım, internetten aldım. Footer'ımız böyle. CSS kısmına gelecek olursak CSS'lerimi ayrı bir stil CSS dosyasında değil de her kodun içerisinde yaptım. H1 klasik böyle renklerdir, sayfa ayarlamadır vesaire. Tekrardan aynı şekilde böyle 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 da <clears throat> ne olur. Üstüne geldiğimizde fotoğrafın rengini değiştirmesini sağlayan, tekrar indik. Box Shadow'u ChatGPT yardımıyla aldım. Fotoğrafları arka plandaki gölgelendirme yapmadığım zaman sitede kötü duruyordu. Nasıl daha da güzelleştirebilirim diye ChatGPT'ye yazdığımda da böyle bir fikir sundu. O kısmı ChatGPT'den aldım. Sonrasında zaten bitiyor. Footer'ınki de aynen bu şekilde. Modeller kısmına gelecek olursak sayfa birimiz. Bunu aşağı alalım. Yaklaşık ilk CSS'e başladığımız kısımdan body, H1, bunlar H2'ye kadar komple tüm sayfaların CSS'i aynı. Onun altına gelecek olursak sayfayı ilk önce yan yana bunları yapmak için sayfayı 3'e böldüm. 3'e bölmeyi de div komutu ile gerçekleştirdim. Div komutunun içine tekrardan isimleri, dosya görselleri, sesi sağlayacak eklenti. Üçüne de aynen bu şekilde yaptım. Onun dışında zaten üst kısımdaki CSS diğer sayfayla aynı. Bunu söylemiştim. Buraya da geçelim. Fiyat listesine geldiğimizde sayfa 2'miz. Bunu aşağı alıyoruz. Tekrardan aynı şekilde body'den yaklaşık buraya kadar komple aynı.
Tablomu ilk önce gördüğünüz gibi ilk önce table'dan yaptım. Kısa, zaten basit bir şey bu. Üst kısma geldiğimizde de bunun CSS'i aynen bu şekilde. <clears throat> Şu kısımdan sayfanın %60'ını kaplayacak şekilde kendine ait kısmı. Box Shadow yine ilk söylediğim gölgelendirmeyi bunun arkasında da yaptım. Modellerin arkasında da yapmıştım eğer söylemeyi unuttuysam. Tekrardan aynı bir yazı fontu. Yazıları daha kalın ve daha güzel göstermek için. Yine aynı şekilde renkler, yazı renkleri, footer'ımız yine bu sayfamızda mevcut. Sonra CSS'imiz bitiyor. Başka göstermeyi unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Sanırım bir şey yaptık, onu geçelim. Sayfa 3. İletişim kısmımız. Bu kısmı zaten dediğim gibi buradaki görsel çalışıyor. Burayı zaten tanıttım. Tekrardan geldiğimizde sayfalara aktaran kısım. Buradaki formumuzu ad, e-posta, mesaj kısmını formdan yapıyoruz. Bu şekilde gösterdiğim gibi kısa basit bir kod. Üst kısma geldiğimizde CSS kısmına, burası yine komple aynen bu şekilde, burası yine diğer sayfalardaki gibi aynı. Form kısmına geldiğimizde boyuttur, sayfa düzeni otomatik ayarlamadır. Yine tekrar boyuttur. Yine shadow box'ımız, gölgelerimiz aynen bu şekilde. De <clears throat> yine sayfanın ayarları oynamak için yazdığımız bir kod. Yine fontumuz. Alt kısma geldiğimizde ad, e-posta, mesaj kısmı aynı olacağı için virgüller koyarak ayarladım. Width 95. Bu alan içinde %95'ini kaplayacak şekilde burayı %50 yapsaydım buraya kadar uzanmazdı da buraya kadar uzanırdı. Yine aynı sayfa ayarları. Aynı şekil. Renkleri, arka plan rengidir, kendi rengidir. Sayfa ayarlamaları. Yine tekrardan submit gönder kısmı. Bu kısım gönder kısmı. Üstüne geldiğimizde yine içeriye gömülü bir şekilde koyu renk yapan kodumuz. Video kısmı <clears throat> yine sayfa düzeniyle ayarlamamız için, otomatik ayarlaması için bu kısım sayfa düzeninde tekrardan etrafı gölgeli bir şekilde olacak. Footer kısmımız zaten diğerlerinde olduğu gibi tekrar aynısı. Bahsetmeyi unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Kodlarımız bu şekildeydi. Bir de GitHub'a bakalım.
Kitapta Fox Moto Dünyası diye oluşturduğum bir şey var. Buraya böyle aynen bu şekilde yükledim. Settings kısmına gelelim. Page. Buradan linkime ulaşabiliyoruz. Bunu yan sekmede açalım. Tekrardan oraya döneceğiz. Buraya geldiğimizde şöyle bir basalım şuna. Buraya yüklediğim kodları aynen bu şekilde buradan bakabiliyorum. Sayfa 1, sayfa 2, HTML, index 3, dosyalar. İlk önce dosyaları yükledim. Resim dosyalarım bulunmakta. 5 tane resim dosyam, bir tane ses dosyam, bir tane de video dosyam var. Onu da hemen şuradan göstereyim tekrardan. Resimler, ses ve videom. Tekrar az önce bastığım açtığım linkten tekrar klasik kendi sayfama aktarıyor. Her şey de aynı şekilde çalışıyor gayet düzgün bir şekilde. Projem bu kadardı.